Beyaz tenliyim, ne renk giymeliyim? Gelin hep birlikte bakalım. Aslında önemli olan renkten çok renk tonunu doğru seçmenizdir. Buradaki örneğe bakarak biraz konuşalım. Uzun sarı elbise ten rengine çok yakışmış ve çok güzel görünüyor. Pastel tonlardaki ikinci elbise ise çok solgun ve cansız göstermiş. İşte burada rengin değil, renk tonunun önemli olduğunu görmekteyiz. Peki beyaz tenlilere en çok hangi renk yakışır? Öncelikle siyah. Burada gördüğünüz gibi mavinin canlı tonları, yeşilin koyu tonları, kırmızı ve en çok sorulan beyaz tene beyaz renk yakışır mı? Evet, yakışır. Kar beyazı bir şey giydiğinizde cildiniz iyi ve canlı görünüyorsa soğuk alt tonlu, kirli beyaz veya kırık beyaz bir şey giydiğinizde iyi görünüyorsa sıcak alt tonlusunuz demektir. Ek olarak beyaz tenlilere gümüş ve gold elbise ve takılar oldukça yakışacaktır. Daha fazlası için takipte kalın.